Bilgisayarımız laptop olunca zaten her şey kendi içinde olduğu için bir sorunumuz yok. Ama bilgisayar kasası, klavye ve monitörden oluşan bir sistemimiz olduğu zaman bir kere kasayı yerden koparacak bir ahşabın üstüne ya da bir parçanın üstüne koymamız daha doğrudur. En azından temizlik aşamasında bize oraya çarpıp sarsıntıya sebep olmamıza engel olur. Monitörün doğru yerleştirilmesi lazımdır. Monitör şu göz hizasını düz bir seviye olarak alırsak 15 derecelik bir açıyla 50 derecelik açı arasına yerleştirilmesi gerekir ki bu masanın çeşitliliğine göre şekil alır. Özellikle biz kitabı şöyle tutarak okuduğumuza göre şu şekilde bilgisayarı tutabilmek çok daha rahattır ama bu genellikle toplantı masalarında uygulanabilen bir şeydir. Monitörle beraber aydınlatmanın da önemi vardır. Aydınlatmanın direkt monitöre yansıma yapıp gözümüzü rahatsız etmemesi lazımdır. Masamızın klavyenin olması gereken yeri bir kere şu dirseğimizi boşlukta bırakmayacak bir şekilde konması gerekir. Monitörün 40 ile 65 santim arasında olması önerilir ve yazıların büyük kullanılması önerilir. Genellikle bunu pek yapmayız ama monitörün bu şekilde kullanılması göz sağlığımız açısından daha doğru olan bir kullanımdır.